Kaya G S M'den herkese merhaba. Arkadaşlar bu videomuzda A seksen, Samsung A seksen ekran ve arka kapak değişim işlemi yapacağız. Cihazın gördüğünüz üzere arka kapağı komple kırılmış ve parçalanmış durumda. Ekran da yine aynı şekilde. Ee, cihazımızı sökeceğiz ve daha sonrasında yeni arka kapak ve yüzde yüz servis orijinali Samsung ekranımızı takacağız. Ekranı da daha öncesinde size gösterelim. Gördüğünüz gibi yeni takacağımız yüzde yüz orijinal, e, A seksen ekran değişimi. Cihazımızı tekrardan paketine koyalım ve bir kenara bırakalım. Arka kapak komple parçalandığı için direkt sökebiliriz. Herhangi bir ısıtma işlemine gerek yok. Zaten daha öncesinde belli bir süre ısıtmıştık. Tekrardan ısıtmaya gerek yok. Şu kısımda zaten gördüğünüz gibi camlar hepsi dağılmış durumda ve cam yok. Zaten araya girdiğimizde kendini bırakacaktır. Evet. Arka kapağı çıkardık. Üst kısımda bulunan vidaları sökeceğiz. Ee, burada bulunan üç tane, yukarıda da iki tane daha vida var. Bu vidaları açtıktan sonra bu kısmı yukarıya çektikten sonra birkaç vida daha görünecektir. Öncelikle üst kısımda bulunan vidaları sökelim. Kızağı yukarıya çektik ve diğer vidaları açacağız. Cihazın batarya ile olan bağlantısını kesiyoruz. Daha sonrasında kameranın yukarıya çıkmasını sağlayan, e, motorun flexini ayırdık. E, şu anda yapacağımız işlem anakartı kasadan ayırmak.
Sağ üst kısımda anakartın üstünde bulunan bir vida daha var. Engel oluyor. Ve mekanizmada bulunan ikişer tane daha vida var. Hem sağ hem solda. Bunları da açıyoruz. Evet, anakart ve kamera mekanizmasını ikisini beraber çıkardık. Flexlerini ayırıyoruz. Anakartı bir tarafa, kameranın mekanizmasını ise ayrı bir tarafa bırakıyoruz. Herhangi bir şekilde zarar gelmemesi gerekiyor. Soketimizi de çıkardık. Şu an parmak izi okuyucusu ve daha sonrasında batarya parçalarını sökeceğiz. Bataryayı daha rahat sökebilmek için belli bir süre ısıda bekleteceğiz. Daha sonrasında bataryayı sökme işlemine geçeceğiz. Bataryayı belirli bir süre ısıttık ve şu anda bataryayı da çıkaracağız kasanın üstünden.
Bataryayı da söktük. Şu anda eski ekranın üstünde herhangi bir parça kalmadı. Yeni ekran üzerinde toplama işlemi gerçekleştireceğiz. Yeni ekranın üstünde zaten eğer ki neden titreşim motoru sökülmedi diye sorarsanız, yeni ekranın üstünde yeni titreşim motoru ve diğer e, on off ses tuşları hepsi bulunuyor. Bundan kaynaklı bu parçaları sökmemize gerek yok. Gördüğünüz gibi titreşim motoru, on off ve ses tuşları, bunların hepsi bulunuyor. Cihazın üstündeki stickerları kaldırıyoruz. Yeni ekranın üstündekileri. Vidayı yanlış yere takmamamız için tekrardan kontrol ettik. Şu kısımda bir alta vida geliyor. Bu dışarıdan e, takılıyor bu vida. Bir de e, direkt şarj board'unun üstüne takılan bir vida var. Şebeke antenlerini yerine yerleştiriyoruz. Bataryanın altında çift taraflı bant bulunuyor. Fakat biz yine de çift taraflı bantımızı kasanın üzerine yerleştirelim. Soketin üstünde bulunan parçaları taktık. Şu anda vidalarını yerleştireceğiz. Alt kısımda bulunan bütün vidaları taktık. Şu anda anakart kısmını toplama işlemine geçeceğiz.
Arkadaşlar, cihazın üstündeki bütün parçaları topladık. Şu anda test işlemine geçeceğiz ve daha sonrasında arka kapağımızı takabiliriz. Cihazımızı açıyoruz. Belli bir süre açılmasını bekleyeceğiz. O sırada da size genel olarak neler yaptığımızdan bahsedeyim. Ekran, e, arka kapağı söküldü öncelikle. Daha sonrasında ekranın anakart kısmında ve şarj soketi kısmında bulunan bütün parçaları ayırdık. A seksenlerde ön kamera ve arka kamera bir olduğu için bunu iten bir me- mekanizma var. Ve bu mekanizmanın, e, genel olarak bütün parçalarını ayırdık. Daha sonrasında yeni ekran üzerinde topladık. E, titreşim motoru, on off ve ses tuşlarının, e, yeni ekran üzerinde zaten olduğunu da belirtmiştik sizlere. Ekran testlerini yapalım. Acil aramalardan her zaman olduğu gibi dokunmatik testlerini yapıyoruz. Göründüğü gibi ekranda bir problem yok. Zaten yüzde yüz servis orijinali bir ekran. Arka kapağı takma işlemine geçebiliriz. Belirli kısımlara yapıştırıcımızı sürdük. Ee, ve, e, şu anda arka kapağımızı takacağız.
Arka kapağımızı kasaya tam oturacak şekilde yerleştiriyoruz. Ve daha sonra da mandallarla yerine sabitlenmesini sağlayacağız. Gerçekleştirdik. Ekran ve arka kapak işlemini gerçekleştirdik. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle.